Ben Şenel Gül Güzel. Bugün sizlerle C Sharp karar yapıları üzerine konuşacağız. C Sharp karar yapılarının içerisine göz atalım, içindekilerine. Ee, C Sharp karar yapıları ne amaçla kullanılır? Bundan bahsedeceğiz. Daha sonra C Sharp karar yapıları nelerdir? Bunun üzerine uzunca tartışacağız. Ee, if, else, else if yapılarına bakacağız bu karar yapılarından. Ee, daha sonra örnek kodlarını inceleyeceğiz. İkinci bir alternatifimiz olarak switch case yapısını inceleyeceğiz ve onun örnek kodlarını. Üçüncü olarak da üçüncü alternatifimiz olan ternary yöntemini ve onun örnek kodlarını inceleyeceğiz. Şimdi C Sharp karar yapıları ne amaçla kullanılır? Başlangıçta karar yapısı kavramını tartışmak istiyorum. Günlük hayatımızda aslında karar yapılarını çok fazla kullanıyoruz. Koşullamaları da aynı şekilde. Ee, mesela ben burada eğer evden erken çıkarsam sana yetişebilirim, yetişemezsem sen beni beklemeden parka geç cümlesinde e, erken çıkabilme koşuluyla varılacak noktaya yetişebilme, yetişememe durumu söz konusu olduğunda farklı bir eylemi e, izleneceği e, söylenmiş burada. E, yine tıpkı bunun gibi C Sharp'ta da e, karar yapılarını buna benzer şekilde elde edilmek istenen bilgiyi koşula dayandırarak koşulun sağlanmasıyla birlikte e, diğer bilgilerle kıyaslama yapılması şeklinde ifade edebiliriz. Eğer bu elde edilmek istenen bilgi, yani başlangıçta e, istediğimiz evden erken çıkabilme koşulu, örneğin burada e, istenen durum, e, eğer bu e, sağlanırsa örneğin yetişebilme durumu şartı sağlanmış olacak. Eğer evden erken çıkamazsa, yetişemezse e, arkadaş onu beklemeden parka geçecek. E, bunun gibi e, C Sharp'ta da kıyaslama yaparak e, iş miktarından, iş gücünden yararlanarak zaman ve güçten tasarruf etme amacı e, koşulur. E, bunu da bu şekilde basitçe özetleyebiliriz. Şimdi C Sharp karar yapıları nelerdir? E, karar yapılarını biz üç şekilde inceleyeceğiz. Bunlardan en bilineni if, else, else if yöntemidir. E, bunlar e, bir durumun başta belirtilmesiyle e, birinci durumun sağlandığı durumlarda if komutunun, ikinci durumun sağlandığı ya da üçüncü, daha fazlasının sağlandığı durumlarda else if e, komutunun, e, en son hiçbirinin e, koşul sağlamadığı durumlarda ise else yapısı çalışarak e, bize istediğimiz bilgiyi e, kıyaslama yoluyla elde etmemizi sağlar. E, bunun bir diğer örneği switch case yöntemidir. E, switch case de yine if else gibi e, istenen durumu başta e, atar. Daha sonrasında switchlerin içerisine e, ortak olan e, ifade atanır. E, case'lerle de bu durum çoklu şekilde kontrol edilmiş olunur. E, olunur. E, burada e, switch case ile if else birbirinden ayıran e, daha çok e, switch case'in çoklu durumlar için kullanılıyor olması, tercih ediliyor olması e, zaman ve e, yer açısından e, bize fayda sağlar. E, son durum ternary yöntemi adından da anlaşılacağı gibi e, bir durumun kontrolünü aynı satırda yapar. Örneğin e, bir durum belirleriz. E, bir durumun eğer e, birinci ifadesi doğruysa e, birinci ifadeyi, e, değilse ikinciyi e, çağırır. Buna e, sadece özet olarak yazdım. E, daha sonrasında daha detaylı değinerek örneklerini vereceğiz zaten. E, if else ve e, if else if ve else kavramından başlayalım. E, if kavramı için e, birinci durumun sağlanıp sağlanmadığını kontrol eden yapıdır bu. Eğer birinci durum sağlanıyorsa e, burada ilk blok kodu çalışacaktır. E, ve diğerlerine gereksinim duyulmadan yazdırıldığında ilk e, satır bu blok çalışacaktır. Eğer birinci durum doğru değilse ikinciye, üçüncüye ya da else'e doğru e, ilerleyecektir. Burada ikinci komutumuz, pardon ikinci durumumuz else if ile ifade edildi. E, eğer ikinci komutumuz doğruysa, durumumuz doğruysa e, bu kod bloğunu çalıştıracaktır. Değilse ilerleyecek, ilerleyecek. E, bunu daha da arttırabiliriz. üç, dört, beş şeklinde. E, eğer hiçbir durum doğru değilse else e, komutu çalışacak ve burada da e, son kod satırımız çalışacaktır. Şimdi bunun örneğine geçelim. E, ben burada vize ve final e, notunu e, kullanıcıdan alarak ortalamayı hesaplayan ve buna göre de e, if else yapısını bize gösteren, daha detaylı gösteren bir yapı oluşturdum, örnek oluşturdum. E, burada e, koşul olarak ortalamanın elliden yüksek olması ve eşit olması ve e, final notunun da yine elliden büyük ve eşit olması koşuluyla geçtiniz e, sonucunu bize yazdıran bir e, platform, bir oluşum e, hazırladım. E, örneğin eğer girilen değerler e, ortalamanın altında ve final notumuz elli ve e, elli üzerinde ve elliye eşitse koşullu geçer durumu. Bunların hiçbiri gerçekleşmezse de kaldınız durumu oluşturacak şekilde Ki örneğimizin sonucuna bakalım. Örneğin girilen değerlerimiz altmış ve elli olsun. Bu durumda e, bu durumu sağlay if komutunu sağlayacağı için e, geçtiniz komutunu bize verecektir. Bir diğer örneğimiz hesap makinesi. Hesap makinemizde birinci sayıyı ve ikinci sayıyı kullanıcıdan alarak toplam için T, çıkarma için Ç, çarpma için e, X e, ve bölme için de e, yine B harfini alarak e, burada işlemi ona göre ayarlayan bir hesap e, makinesi uygulaması. E, hiçbir oluşumu sağlamazsa da yanlış bir tuşa bastığımızı e, bize geri döndüren bir e, örneğimiz. Şimdi burada da yine işlemimize e, bakacak olursak birinci sayı için iki, ikinci sayı için e, beşi girdiğimizde ve toplam e, sonucunu elde etmek istediğimizde bize doğru bir şekilde yediyi verdiğini görebiliyoruz. E, aynısını diğer örnekler üzerinde de e, farklı karakterleri kullanarak elde edebiliriz. Switch case yapımıza gelirsek, switch case yapımızda da yine başta e, durumumuz belirtilir ve bu e, durumu e, diğer case'lerle, koşullarla ilişkilendirilmeye çalışılır. Switch'te e, ortak ifadeler e, yer alırken case'lerde de e, X, Y şeklinde belirtilen bunun gibi e, koşullar yer alır. E, break komutu unutulmamalı burada. Önemli olan odur. E, eğer break komutunu unutursak hepsini beraber çalıştıracaktır ve bu da istenen bir durum değildir. Otomasyon örneği ayarladım. E, kendi kafama göre oluşturdum bunu. Örneğin bir e, kahve almak istiyor olalım ve şeker sayısını girmemiz istensin. Burada şeker sayısı hepsinde ortaktır ve e, durumlarımız farklılaşan durumlar için şekersiz, tek şeker, çift şeker, üç şeker gibi e, farklılaşma durumları için e, bir örnektir. E, örneğin sıfır girildiğinde şekersiz, bir girildiğinde tek şeker, iki girildiğinde çift şeker ve üç girildiğinde üç şeker şeklinde e, atanan değerler için hiçbiri atanmazsa eşleşme bulunamadı şeklinde bir dönüt sağlanır. Buradaki amaç e, sonuç olarak bir kod çevirmesi ve eşleşmenin de bulunamadığının döndürülmesidir. E, şeker sayısını girdiğimde, üç olarak girdiğimde bana doğru şekilde üç şekerli bir kahve hazırlayacaktır. Burada dediğim gibi break komutlarını unutmak, e, örneğin burada e, sıfır koşulunun doğru olduğu kabul edilirse, kullanıcı sıfır girilirse e, ve break'i e, kullanmazsak şekersiz, tek şeker, çift şeker, üç şeker, eşleşme bulunamadığı bunların hepsini e, yazdırır ve istenmeyen bir sonuç oluşur.
E, o yüzden de bizim için break komutu önemlidir. Shorthand, if else, ternary operatör adı üstünde üç e, adet operatörle ifade edildiği için ternary'yi kullanıyoruz. Burada e, iki farklı durumu e, kıyaslar birbiriyle, diğerlerinden daha kısadır dolayısıyla. E, aldığımız değer e, eğer duruma e, durumun doğruluğu ya da yanlışlığı üzerine çalışıyorsa birinci için doğru, ikinci için yanlış seçeneği bize verecektir. E, bunun da constructor yapısı budur. Ben burada final notu üzerine çalıştım. E, final notunu bu sefer kullanıcıdan değil de kendi e, el, elle girdiğim e, bir veri üzerinden final notum eğer kırk dokuzun üzerindeyse sonucuma e, geçtiniz. Eğer kırk dokuzun altındaysa kaldınız şeklinde verecek bir kod hazırladım. E, bunun da yine sonucuna bakalım. Geçtiniz şeklinde ifade edilmiş. Neden? Final notum kırk dokuzdan fazla. Eğer kırk dokuzdan az olsaydı bize kaldınız e, sonucunu verecekti. Burada yine e, int x'ime on, y'ye yüz şeklinde verdiğim zaman eğer x y'den büyükse e, x y'den büyükse x e, y'den büyüktür şeklinde, e, y x'ten büyükse e, x y'den azdır ya da x ve y birbirine eşitse x ve y birbirine eşittir. Bu şekilde sonuç bulunamadı. E, eğer e, herhangi bir sonuç oluşmazsa sonuç bulunamadı şeklinde geri dönüt verecek bir yapı oluşturmuş olduk. Burada e, on ve yüz değeri için bize x y'den küçüktür değeri döndürecek. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.